Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, New York'ta Türkevi'nin açılışını gerçekleştirdi. Erdoğan, Türkevi'nin kapıları herkese açık olacaktır açıklamasını yaptı. Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu için ABD'nin New York kentine gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in tam karşısında bulunan Türkevi'nin açılışını gerçekleştirdi. 171 metre yüksekliğinde ve 35 katlı olan Türkevi'nin açılışına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra çok sayıda devlet başkanı ve Dışişleri Bakanı katılırken açılışta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve hazır bulundu. Erdoğan açılış için geldiği Türkevi'nde ilk olarak bina girişinde düzenlenen bayrak çekme törenine katıldı. Bir başyapıt ortaya çıkardı. Temeli 4 yıl önce atılan yeni Türkevi binasının hayırlı olmasını dileyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, binanın inşaatında kullanılan malzemenin büyük ölçüde Türkiye'den getirildiğini kaydetti. Binanın tasarımının çevreye duyarlılık esasına göre yapıldığını altını çizen Erdoğan, Türkiye bu eserle beraber büyüklüğünü, birikimini ve artan gücünü yansıtan bir başyapıt ortaya çıkardı dedi sevgili izleyenlerimiz. İşte bu açıklamalar gündemde yer aldı. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan New York'ta Türkevi'nin açılışını gerçekleştirdi ve Türkevi'nin kapıları herkese açık olacaktır açıklamalarını buradan gündeme, dünyaya duyurdu sevgili izleyenlerimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz biz de Türkevi ve gündemdeki haberler arasında yer alıyordu. Ekranlarınıza getirmiş olduk.